Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Göğüs Hastalıkları Uzmanı Dr. Aliye Gamze Çalış, Sigara Bırakma Günü kapsamında önemli açıklamalarda bulunarak herkesi, sağlıklı bir nefes için, sigara bırakmaya davet etti. Sigara bağımlılığının tüm dünyada önemli bir halk sağlığı sorunu olduğuna dikkat çeken uzman Doktor Çalış, sigara bırakmak için geç değil ifadelerini kullandı.
Sigara bağımlılığı tüm dünya için önemli bir halk sağlığı problemidir. Sigaranın içerisinde binlerce kimyasal madde bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi olan nikotin, beynimizdeki bağımlılık merkezini uyararak bizim sigaraya bağımlı olmamıza neden olmaktadır.
Sigaranın vücudumuza verdiği zararlara da değinen Çalış, sigara, akciğer, mide, meme, böbrek gibi birçok kanser türüne yatkın olmamızı sağlıyor şeklinde konuştu.
En sık bildiğimiz, sigara içenlerde sıklıkla gördüğümüz akciğer kanseri olmak üzere vücudumuzda mide, meme, böbrek, rahim ağzı gibi olmak üzere birçok kanser tipine yatkınlık yaratmaktadır. Bunun dışında sigara içenlerde yine sıklıkla gördüğümüz KOAH, kronik bronşit adını verdiğimiz hava yollarında tıkanıklık ve nefes darlığı ile karakterize akciğer problemlerine neden olur. Bunun dışında midede gaz, gastrit, reflü gibi problemlerimizi arttırır. Beyin ve kalp damarlarında tıkanıklıkla kalp krizi, beyinde inme gibi hastalıklara yatkınlık yaratmaktadır. Peki sigara bağımlılığı tedavi edilemez mi bir durum mudur? Hayır. Sigara bağımlılığı tedavisi olan ve destek aldığınızda kolayca çözebileceğimiz bir problemdir. Peki nasıl çözebiliriz sigara bağımlılığını? Öncelikle karar vermek lazım. Kesinlikle sigara bırakacağımız günü ötelememek, adını koymak, örneğin önümüzdeki hafta pazartesi günü sigarayı bırakmaya karar veriyoruz diye adını takvimimizde işaretlemek gerekmektedir. Adını koyduktan sonra evimizde gerekli önlemleri almak gerekmektedir. Evimizde sigara paketi, çakmak, küllük gibi bize sigarayı anımsatacak herhangi bir şeyin bulunmaması, gerekirse evimizde gerekli tüm temizliklerle beraber sigara kokusunun yok edilmesi bizi sigara bırakmaya hazırlayacaktır.
Sigara polikliniği hakkında bilgi veren uzman Doktor Çalış, bütün bunlara rağmen sigara bırakmada zorluk çekmeye devam ediyorsanız bizlere başvurabilir, birlikte bunun üstesinden gelebiliriz. Alo 175 sigara bırakma hattı ve 182 MHRS randevu sistemi ile bizlere başvurduğunuzda gerekli tetkiklerden sonra sizleri yönlendiriyoruz dedi.
Bunlarla beraber, bunlara rağmen eğer sigarayı bırakmakta zorlanıyorsak işte o zaman bizler sizin yanınızdayız. Alo 171 sigara bırakma hattı ve 182 MHRS sistemiyle bizlerden randevu alarak bizlere başvurduğunuzda gerekli tetkiklerden sonra sizlere yardım için buradayız. Eylül 2014'ten itibaren hastanemizde sigara bırakma polikliniği hizmete başlamıştır. Ve o günden beri 9966 hastaya yardımcı olarak sigarayı bırakmaya katkıda bulunduk. Peki neler yapabiliyoruz? Öncelikle burada psikolojik olarak size destek ve motivasyon için buradayız.
Nasıl sigarayı bırakacağımız için bir plan, bir takvim yapıyoruz. Sonrasında da medikal desteklerle yine size katkıda bulunuyoruz. Bunun için çeşitli yöntemlerimiz var. Nikotin sakızı, nikotin bandı veya gerekli görür ve uygun ise medikal tabletlerimiz vardır. Bunlar için öncelikle akciğer grafisi, kan tetkikleriniz, kalp grafisi gibi tetkiklerle bu ilaçlara uygun musunuzdur? Ve bazı anketlerle bu ilaçlara gereksiniminiz var mıdır? Bunları tespit ediyoruz. Daha sonrasında Sağlık Bakanlığı'nın size sağladığı imkanlarla beraber sizlere ücretsiz olarak ilaçlarımızı temin edebilmekteyiz. Bu ilaçlarla birlikte tabii ki öncelikle sizin kararınız ve bu ilaçların desteğiyle birlikte sigara bırakmak mümkündür.